Arkadaşlar merhaba. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlarım? Ben de iyiyim. Herkese iyilik diliyorum. Arkadaşlarım, ben diyet yapıyorum. Şimdi size diyetimde yediğim sütlü irmik tatlısından yapacağım. Yani bu da tatlı sonuçta ama birazcık masum sütlü olduğu için çok az tavama bir tereyağı koyuyorum. Çok az, minnak bakın. Çok az koyuyorum. Çok az da sıvı yağ koyuyorum ki yanmasın yağım. Şöyle çok az, yarım yemek kaşığı diyebilirim. Tarçınlı irmik tatlısı yapıyoruz. Elmalı. Bakın ben iki tane golden elma doğramıştım. Bunları soteliyorum tavada. Böyle tavada soteliyorum. Böyle iri iri doğradık. Rendelemiyorum ki yani böyle dişe gelsin elmalar bakın. Biraz soteleyeceğiz. Biraz sotelendikten sonra içine böyle çok dolu olmayan iki yemek kaşığı toz şeker atıyoruz. Biraz daha sotelemeye devam ediyoruz. Elmalarımız epey bir yumuşadı. İçine birazcık da ceviz atıyoruz. Ve tarçın atıyoruz. Tarçını biraz bol atıyoruz. Yumuşayıncaya kadar bu işlemi yapıyoruz. Bir iki dakika daha soteliyoruz. Tamamdır. Yani sonuçta bu da tatlı ama tarçın falan süt olduğu için biraz daha masum arkadaşlar. Tatlı krizinizi önlüyor diyet yaparken. Gerçekten güzel bir tatlı. Denemenizi tavsiye ederim. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaşmışsak kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ederim. Yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Tarçınlı elmalarımızı kenara alıyoruz. Şimdi irmiğimizi yapıyoruz. iki bardak iki yüz milimlik bardakla iki bardak süt koyuyoruz. Sütümüzü de koyduk. üç kaşık toz şeker, dolu olmayan, böyle iki, üç.
İki kaşık da irmik atıyoruz. Evet, şimdi irmiğimiz, sütlü irmiğimizi yapıyoruz. Bir pakette şekerli vanilin koyuyoruz içine. Evet, kaynıyor irmiğimiz. İrmik tatlımız hazırdır. Bakın, böyle hafiften bir koyu kıvam olacak. Şimdi ben onu kapatıyorum. Tatlım hazır. Ben bunu kuplara koyuyorum böyle. Porsiyonluk olarak koyuyorum. Şimdi de böyle yapmış olduğumuz elmaları, bakın arkadaşlarım. Evet, helvamızın üzerine koyuyoruz. Ve bir kat daha dökeceğim. Bu arada kalacak. Ceviziyle birlikte. Porsiyonluk oldu. Bir kişiye tam denk gelir. Tarçınımızı da koyalım. Şimdi bunu beş on dakika bekletelim. Donacak. Ondan sonra servise hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.